Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size özel bir deney hazırladık öğretmen. Deneyimizin adı Damperli Köprü. Malzemeleri söylüyorum. dört tane,
Şırınga,
evet, bir de iki tane serum hortumu.
serum hortumları şu şekilde yerleştirdiniz.
Evet, tahta lazım bir de. Evet, ar şimdi deneyimizi çalıştıracağız. Hadi.
O şekilde itiyorsunuz.
Evet.
Kalkıyor mu köprü?
Aynen. Aynen.
Sonra geri çekiyorsun.
İniyor. Arada bir aksaklık olabiliyor.
Tamam. Kaldır bakayım. Oo, güzel kalkıyor.
Evet. Ve araba gidiyor arkadaşlar.
Evet, arabamız geçti gitti.
Ve araba kaza da yaptı.
Nasıl düşündün bunu Yahya?
Ee, şimdi teknolojimiz geliştikçe ben de bir onun küçük modelini yapayım dedim.
Evet oğlum. Çok güzel. Daha da geliştireceksin değil mi? Bunun ışıklısını falan yapar mısın?
Evet, daha da geliştireceğim. L E D takarım şöyle.
Evet, takarsın. Daha da geliştirince yine video çekeriz, tamam mı?
Evet.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı.